Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 9 Eylül 2020 şans topu tahminlerime birlikte olacağım. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yeni dönem şans oyunları başladığından beri şans topunda toplamda 5 hafta çekiliş yapıldı. Bu çekilişlere baktığımızda dikkatimizi çeken şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle her hafta bir tane sayının tekrar ettiğini görüyoruz. İlk haftadan 7 sayısı bir sonraki hafta tekrar etmiş. İkinci haftadan 21 sayısı yine bir sonraki hafta gelmiş. Üçüncü hafta 18 sayısı bir sonraki hafta gelmiş. Dördüncü haftada 29 sayısı yine bir sonraki hafta gelmiş. Dikkatimi çeken diğer bir not, tekrar eden sayılara baktığımızda bakın 7 sayısı 3. sırada. Bir sonraki hafta 21 sayısı 4. sırada. Ondan sonraki hafta tekrar eden 18 sayısı 3. sırada. Sonraki hafta tekrar eden 29 sayısı 4. sırada. Yani 3. sıradaki tekrar etmiş, sonra 4. sıradaki tekrar etmiş, sonra yine 3. sıradaki tekrar etmiş, 4. sıradaki tekrar etmiş. Yani sırayla yine gidecek olursa bu hafta 23 sayısı 9 Eylül'de tekrar edebilir değerli arkadaşlar. İlginç bir istatistik. Bakalım 9 Eylül'de bu hafta 23 sayısı tekrar edecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Yine sonuçlardan çıkardığım başka bir analizimde. Bakın ilk hafta 30'lar sayısından sayı gelmemiş. İkinci hafta 30'lar sayısından sayı gelmiş. Üçüncü hafta yine 30'lar sayısından gelmemiş. Dördüncü hafta yine 30'lar sayısından gelmiş. Son hafta yine 30'lar sayısından gelmemiş. Yani baktığımızda bir hafta 30'lardan çıkmış, bir hafta çıkmamış. Yine bu istatistikte devam edersek bu hafta 9 Eylül'de 30'lar basamağından da bir sayı gelir diye ben düşünüyorum. Notunuzu bu şekilde siz de alabilirsiniz.
Son olarak bir de çıkan sayılara baktığımızda üst kısımda bildiğiniz üzere birden 34'e kadar sayı var. Yuvarlak içine aldığım sayılar çıkmış sayılar. 5 haftada çıkmış sayılar. Çıkmayan sayılar ise 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 22, 26, 27, 28, 30, 31 ve 32 sayıları. Bu sayılara daha çok yoğunlaşmanızı öneriyorum sizlere. Çünkü 5 haftaya baktığımızda sayılar yavaş yavaş çıkıyor. Toplamda 34 sayıdan 18 tane sayı çıkmış. 16 tane sayı henüz çıkmamış. Bu 16 sayıdan bakalım kaç tanesi gelecek bu hafta. Sayıları tekrar toparlayacak olursak 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 22, 26, 27, 28, 30, 31 ve 32 sayıları. Bu sayılara yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki bu hafta bu sayılar gelmez ise önümüzdeki hafta yine muhakkak gelecektir. 9 Eylül'de bu sayılardan gelmedi diye bu sayılara önümüzdeki hafta 16 Eylül'de oynamamazlık yine yapmayınız. Tabi şans topunda bir de bildiğiniz üzere alt kısımdaki artı bir kısmını bilmemiz gerekiyor. Bu hafta artı kısımda beklediğim sayı 7 ve 2 sayısı. Özellikle bu iki sayıdan birinin geleceğini düşünüyorum. Artı 7 gelmezse de artı 2 gelir diye düşünüyorum. Bu iki sayı gelmez ise de 11 ya da 12'den birinin geleceğini düşünüyorum. Bakalım tahminlerimiz nasıl sonuçlanacak. Şimdi bir de sizler için hazırlamış olduğum örnek kolonlarıma geçmek istiyorum. 9 Eylül şans topu örnek kolonlarım. Birinci kolonum 3, 6, 8, 17, 27, artı 7.
İkinci kolonum 9, 12, 16, 28, 32 artı 2. Üçüncü kolonum 3, 8, 22, 26, 31 artı 11. Dördüncü kolonum 8, 9, 23, 26, 30 artı 2. Beşinci kolonum 10, 11, 23, 27, 32 artı 7. Sizler de bu sayılardan kendi kolonlarınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize kolon şansı diliyorum. Bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız sevinirim. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.